Selam Kaplan abim isim. Görevliyim burada. Market bölümüne bakıyorum. Gaziantep'ten geldim abi. Yaklaşık 2 haftadır buradayım. Elimizden geldiğince Allah rızası için yardım etmeye çalışıyoruz Umut Kervanı Vakfı adına. Yaklaşık 10 bin civarı aileye kıyafet yardımı yaptık abi. Hijyen malzememiz var, çocuk malzememiz var. Aşevimizde de günlük 12 bin kişi civarı yemek dağıtılıyor abi. 100 kişi civarı randevu istiyor abi. Randevu sistemiyle çalışmamızın sebebi de yani herkes gelip aldığında yetmiyor abi. O yüzden randevu sistemine çevirdik abim. Daha güzel oluyor böyle. Sayılı geliyor çünkü elbiselerimiz de. Tatlı bir dille anlatıyoruz neden randevu sistemiyle çalıştığımızı. Numaramızı vererek randevu almalarını istiyoruz. Onlar da sağ olsunlar hoş karşılıyorlar abi. Güzel karşılıyorlar. Genellikle her çeşit şey mevcut abi. Gelip olmayan şeyi de bize söylüyorlar. Biz de onu temin etmeye çalışıyoruz, getirmeye çalışıyoruz. Getirince de numaralarını arayarak şey ederek şu gün gelip alabilirsiniz diyoruz. Kimi insan geliyor abi çok mahcup bir şekilde isteyemiyor. Yani utanıyor böyle bu duruma geldiği için. Yani bizim de başımıza gelebilirdi. Empati kuruyorum, şey yapıyorum. Zor bir durum abi. O yüzden elimizden geldiğince iyi davranmaya çalışıyoruz. Onları kırmamaya çalışıyoruz. Onlar da bize öyle iyi, güzel, iyi davranıyor abi. Allah herkesin yardımcısı olsun. Kimse bir daha yaşatmasın böyle bir afeti. Abi ellerinden geliyorsa, gönderebiliyorlarsa iç çamaşırı eksiğimiz var, ayakkabı veya çorap eksiğimiz, çocuk malzemesi olsun, hijyen olsun. Mesela bazı depremzede aileler kendi çadırlarında yemek yapmak istiyor abi. Ocaklar olmadığı için yapamıyorlar. Burada da sıraya girmek istemiyorlar. Biz de yapıp dağıtalım istiyorlar. Bazen kendimiz yiyelim istiyorlar. Onun için hayırsever ailelerden ocak da talep ediyorum.